Selamlar herkese. Bu dersimizde Lumion'da insanlar ve araçlar ekleyeceğiz. İnsanları ve araçları eklemek için sol altta bulunan buradaki insan ve hayvanlar ve taşı sembollerini kullanacağız. İnsan ve hayvanlardan başlayalım. Bunu tıkladıktan sonra yerleştire tıklıyoruz ve yukarıdan açılan menüden eklemek istediğimiz modeli seçiyoruz. Yukarıda değişik modellerimiz bulunmakta. Birincisi insanlar, erkeklerle ilgili adamlar, kadınlar, çocuklar. 3 boyutlu bunlar, dikkat ederseniz 3D yazıyor. Küçük kız çocukları ve buradakilerse hareket etmeyen sabit modeller. Mesela şöyle yerleştirirsek bir tane. Ve hayvanlarda buradaki petler, kuşlar, çiftlik hayvanları hepsini buradan ekleyebiliyorsunuz. Balıklar, 3 boyutlu silüet aynı şekilde ekleyebiliyorsunuz. Ve hayvanlarla ilgili 2 boyutlu, 3 boyutlu şeyler, silüetler ekleyebiliyorsunuz. Mesela komple siyah olarak gözükmesini sağlıyor. Bu şekilde yarışma projelerinde renderınızın daha ön planda olmasını sağlıyor binanızın. Ve devam edecek olursak iki boyutlu insanlar mevcut. Bunlar iki boyutlu resim arkadaşlar. Siz nereye dönerseniz dönün, iki boyutlu resimlerde kameranıza dönüyor. Fakat bunlarda dikkat etmeniz gereken şey ışığın ayarları. Çünkü gördüğünüz gibi bir yukarıdan ışık gelmekte. Fakat bunu bir akşam sahnesinde yerleştiremezsiniz. Çünkü akşam sahnesinde ışık sağ taraftan ya da sol taraftan geleceği için, buradaki ışık yukarıdan geldiği için gerçek bir uyum sağlamayacaktır. O yüzden renderınızda bir uyumsuzluk olacaktır. O yüzden ben size çok fazla iki boyutlu insan koymanızı önermiyorum. Ve aynı şekilde stilize edilmiş modelleri de buradan yerleştirebiliyorsunuz. Bunlar da çok fena değil. Yerleştirmeden önce hangi doğrultuda yerleştirmek istediğinizi R tuşuna basarak karar verebiliyorsunuz. R tuşuna bastıktan sonra R'yi bırakmıyorum şu anda. Mouse'umu takip etmekte. Daha sonrasında mouse'umu tıklayarak yerleştiriyorum. Aynı şekilde yerleştirmeden önce L tuşuna basarsam boyutunu değiştirebiliyorum. L tuşu. Aynı zamanda rastlantısal boyutumuz var. Her ne kadar insanlarda kullanmayacak olsa da ağaçlarda ve bitkilerde kullanabiliriz. V'ye basıyoruz. Her seferinde farklı boyutta insan yerleştirebiliyoruz. Şimdi bunları silelim arkadaşlar. Çöp tenekesine bastım. Kontrol tuşuyla hepsini seçtim. Tekrardan zaten çöp tenekesi seçili. Buradaki kırmızı noktalara basarak silme işlemini gerçekleştiriyorum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir husus. Buradaki modeller, bunlar hareket eden modeller. Bunların çoğu hareket ediyor. Fakat gerçekçilik açısından bazı modeller eski model olduğu için renderınızın render kalitesini düşürebilir. Genellikle sabit render alacaksanız buradaki statik yazanları yerleştirebilirsiniz. Bunlar genel olarak yüksek kalitede renderlar, karakterler olduğu için Animasyon olmayan renderlarınızda buradaki menüdeki statik olanı kullanabilirsiniz. Ama öte yandan hareketli animasyon oluşturacaksınız. Diğer 3 boyutlu modelleri kullanabilirsiniz. Şimdi sahnemizle ilgili ufak bir çalışma yapalım arkadaşlar. Buradaki arama motoruna swim yazıyorum. Ve yüzme ile ilgili bütün ayarlarımı burada görüyorum. Tabii ki büyük harf duyarlılığı var. Küçük harf yazacağız. Ve buradaki modeller tamamen yüzme ile alakalı. Bunları istediğim gibi koyabiliyorum. Mesela şurada çok eski bir modelimiz var. Bunu havuzun içine yerleştirebiliriz. Güneşlenen insan yerleştirebiliriz. Yerleştirmeden önce R tuşuna basarak döndürüyorum. Ve yine yüzen başka bir insan yerleştirelim. Bakalım yüzen kadın var mı? Evet, buradaki yüzen kadını da hemen karşısına yerleştirelim. Bunlar bir parti yapıyorlar arkadaşlar. Burası çok zengin bir ev ve boş zamanlarında herkes parti veriyor. O yüzden burada çok fazla insan var şu anda. Yürüyorlar, eğleniyorlar. Şöyle bir sahnemiz var. Tabii ki buradaki insana artık gerek yok. Bunu kaldırıyorum. Bisiklete de gerek yok. Ve böylelikle bir havuz sahnesi oluşturmuş oluyorum. Şimdi buradan devam edelim. Araçlarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Taşıt sekmesine tıkladım ve yerleştire bastım. Burada da mantık aynı arkadaşlar. Fakat dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var bu araçlarda. Bazı araçlar o kadar eski ki size anlatamam. Mesela şuradaki aracı koydum. Şunun farına bakarsanız farlar yani tamamen çöp. Bu arabanın ön tarafı tamamen çöp. Bunları koyarsanız kesinlikle renderınızı öldürürsünüz. Dolayısıyla koyduğunuz modele çok dikkat edin. Her seferinde söylüyorum, Lumion çok eski bir program ve türünün ilk örneğinden olduğundan dolayı bazı modeller aşırı eski ve bunları kullanırken kesinlikle kaçınmalısınız. O modelleri kullanırken kaçınmalısınız. Dolayısıyla yüksek kalitede modeller koymanız gerekiyor. Ve bu da arkadaşlar, bunu nasıl anlayacaksınız? Mouse'u üstüne götürdüğünüzde iki farklı tedarikçi bulunmakta. Birincisi Sincap. Sincaplar arkadaşlar kaliteli modeller. Ve aynı zamanda Evermotion zaten biliyorsunuz. Evermotion'da onlar da kaliteli modeller. Bu ikisini kullanabilirsiniz. Eğer yerleştirirken üzerinde herhangi bir etiket görmezseniz bunları kullanmıyorsunuz. Mesela burada başka bir etiketli model var. Bakalım bunun kalitesi nasılmış? Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle ikisi arasındaki farkı bakalım. Aslında bu da çok iyi sayılmaz. Bunu da kullanmayın arkadaşlar. Bu sadece Evermotion'la şuradaki fine yazanlar Evermotion'la İlk kendi yerel kütüphanesi arasında bir geçiş gibi düşünebilirsiniz. Uzaktan baktığınız zaman aslında çok fena gözükmüyor ama yakın renderlarda kesinlikle kullanmayın. Yani Fine'ı kullanabilirsiniz uzak renderlarda. Uzak renderlarda normal hiç yazı yazmayanları kullanmayın bile. Evermotion'ları bilgisayarınızın gücü yettiğince kullanabilirsiniz. Mesela şu ikisini yan yana koyacağım. Farkı göreceksiniz. Şu jantlara bakın mesela. Jantlar tamamen 3 boyutlu. Fren disklerini bile görebiliyorsunuz. Farın içindeki ışığa kadar görebiliyorsunuz. Ama burada tamamen 2 boyutlu resim. Buradaki modelde ise zaten jant bile 2 boyutlu. Tabi performans açısından buradaki model hepsini bin basar. Bilgisayar sahneniz, bilgisayar gücünüz yavaşsa buradaki modeli kullanabilirsiniz. Ama bilgisayarınıza güveniyorsanız Evermotion ve Sincap'ları kullanabilirsiniz. Tabii ki bunları koymak da bitmiyor. Bunları koyduktan sonra özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela burada ışık şiddetini arttırabiliyorsunuz. Sağ tarafa kaydırdım. Buraya ışık ekledi. Tabii ki havanın biraz karanlık olması gerekiyor. Boya rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela rengi buradan değiştirdik. Beyaz şu anda. Metalik yaparsanız metal bir renk, metalik boya atmış olursunuz. Plakaları bile değiştirebiliyoruz. Araç plakalarını düzenleye tıklarsanız buradan değiştirebiliyorsunuz. Şanslıyız ki Türk plakası bile koymuşlar. İkinci sayfaya gelip Türkiye'ye basarsanız Türk plakası koyabiliyorsunuz ve yurt içine aldığımız renderlar için biraz daha uygun hale gelmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar sahnemiz için ufak bir çalışma yapalım. Buradaki değişiklikleri onayladım. Bu araba kalsın. Bunu kaldırmayacağım ama şu diğer arabaları iptal ediyorum. Bunu seçip yan tarafa alıyorum. R tuşuna bastım ve döndürdüm. Buraya geçici olarak koysun. Burada dursun arkadaşlar. Tekrar taşı dedim ve şuraya yerleştirdim. Bunun metalik boyasını 0 yapacağım. Ve yan tarafa bir tane de belki jip yerleştireceğim. Bunu kısa yol arkadaşlar. Şurada HD yazarsanız HD araçları görebiliyorsunuz. Ve böylelikle koymamanız gereken araçlar otomatik olarak elenmiş oluyor. Bakalım burada Jeep ile alakalı nelerimiz var. Belki bunu kullanabiliriz. Pickup. Bu pickup bayağı bir insani boyutlarda. Onu koymayacağım. Bakalım burada şöyle bir SUV var. Evet, bunu kullanabiliriz. Rengi de çok hoş. Bunu kullanalım. Şöyle koyalım. Yoldan geçen araba yerleştirelim. Render animasyonumuzda animasyon sırasında sağdan ve soldan iki tane aracın geçmesini istiyorum. Çok aşırı abartılı olmasın çünkü renderımızı öldürür. O yüzden çok abartılı araçlar yerleştirmeyin kesinlikle. Şöyle basit arabalar. Mesela şu olabilir. Bir tane buraya ve bir tane de sol tarafa yerleştirelim. O da aynı şekilde bir SUV olabilir.
Çok parlak renkler kullanmayın. Sarı, yeşil ve mavi araçlar kesinlikle koymayın. Renderınızı yine öldürürsünüz. Bordo, yani buradaki kırmızı gibi beyaz, gri ve siyah araçlar kullanın arkadaşlar. Bu da size render gerçekçiliği ile ilgili bir naçizane tavsiyem. Bu arada arkadaşlar, araçlarla ilgili en önemli şey, konuşmamız gereken şey, bir araç yerleştirirken diyelim ki eğimli araziye yerleştireceksiniz. Mouse'unuzu götürdüğünüzde aracınız hala dik durmakta. Eğimli araziye uygun değil. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Yerleştirmeden önce F tuşuna basıyorsunuz. F tuşuna bastığınız zaman yüzeyin ekseni doğrultusunda aracınızı döndürüyor. Bu şekilde istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bu tamamen hayat kurtaran bir özellik. F tuşuna basıyoruz.